Merhabalar arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Ganyotçunuz. Öncelikle bahis, kumar gibi e, oyunlar önce kendiniz için daha sonra çevreniz için zararlıdır. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bu videoyu çekme amacımız tamamen konuyla alakalı arkadaşlara reklam niyetindedir. Öncelikle bomba gibi bir web site var. Birazcık piyasayı dolaştım, gezdim, baktım ne var ne yok diye. Ya arkadaş her yer reklam. Her yer reklam. O kadar çok sıkıldım ki. Neyin nerede verdiği belli değil. Yalan yaban, yalancı böyle şeyler, reklamlar, işte resimler, bannerlar, bilmem neler. Bomba gibi bir web site. Hatta U R L, tamam mı? Merak etmeyin. Videonun açıklama kısmına ve sabit yorumlara bu linki vereceğim. Tamam mı? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Linkimizi tıkladık. Hop dedik. Bizi böyle direkt ta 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 tam siteye hemen bizi yönlendiriyor. Küçük bir yazımız var. En yüksek oranlarda bonus veren bahis siteleri. Burada istediğimiz firmayı kaç lira deneme bonusu veriyor, ne kadar hoş geldin bonusu veriyor, Sp- free spin veren var mı yok mu, her şeyi buradan görebiliyoruz hocam. Tek tek. Tek tek teyit ettim hepsini. Hiçbir problem yok. Ben Ganyotçunuz. Şöyle web sitemize girdikten sonra aşağı doğru yavaş yavaş iniyoruz. Gördüğünüz gibi piyasada olan olmayan, bildiğiniz bilmediğiniz bütün oyun siteleri, bütün bahis firmaları, bütün abi her şey var. Ne yapıyoruz? Şöyle aşağı doğru iniyoruz. yüz elli lira veriyor, üç yüz lira veren var, üç bin lira veren var, altı bin lira veren var. Benden size tavsiye nedir? Büyük firmalara bakın, tamam mı? Ee, ama şöyle söyleyeyim, merak etmeyin, tek tek denedim. Yani dene, denediklerimin arasında ya şu olmuyor falan yok hocam. Hepsi tek tek çalışıyor. Kesinlikle gönül rahatlığıyla e, buradan e, giriş yapabilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde zaten görüyorsunuz belli başlı web siteler var. bir x bet falan böyle, Uwin, e, Xslot hep böyle bilinen web siteler, tamam mı? Öyle abidik gubidik yok işte parayı yatırdım çekemedim bedava oyunu. Ya, hocam yok öyle bir şey. Biz burada güzel bir listeleme yapmış adamlar, tamam mı? Buradan istediğimizi e, seçiyoruz. Bizim buradaki amacımız nedir? Zamanımızı e, çalmamaları, değil mi? Bir de umut tacirliğine son nokta. Aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi o kadar çok site, o kadar çok böyle şey var ki hocam, firma var ki biz buradan amacımız en uygunu neyse. E, aslında benim şahsi düşüncem şöyle. Deneyin hocam ya. Sanki hani taş attık da kolumuz mu yoruldu? Tamam mı? Ne yapıyoruz abi? Güzel güzel buradan firmalarımıza kayıt oluyoruz. Güzel güzel kazanıyoruz. Ee, ama ama bir şartla. <clears throat> Bir şartla. <clears throat> şeyini çıkartmıyoruz. Tamam mı? Akıllı akıllı oynuyoruz. Akıllı akıllı işimize gücümüze bakıyoruz. Tamam mı? Şimdi gördüğünüz gibi burada birçok web sitenin içerisinde, web sitenin içerisinde firmalar var. Buradan istediğimize tıklayıp güzel güzel kazancımızı ne yapıyoruz? Elde ediyoruz. Tamam mı canlarım? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Ganyotçunuz. Ha bu arada, bu arada lütfen bu videoya güzelce beğeni atın. Lütfen kanalıma abone olun. Gönül ister ki yorum da yaparsanız daha da mutlu olurum. Ee, bizim bir sloganımız vardı, beni takip edenler bilir Ganyotçunuz olarak. Şansınız bol olsun diyorum. Web sitemiz çok güzel değil mi ya? Hocam böyle <laughs> neyse neyse tamam sustum, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın, şansınız bol olsun.